Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere telefon üzerinden, telefonunuz üzerinden para kazanabileceğiniz, ufak ufak e, çeşitli kripto paralar kazanabileceğiniz uygulamalar göstereceğim. Bu şurada gördüğünüz uygulamaları göstereceğim. Öncelikli olarak şu uygulamadan başlamak istiyorum. CoinGet uygulaması. Sıralamaya göre yapmıyorum. Rastgele ve çok fazla uygulama olduğu için bazı önemli kısım detayları atlayabilirim. Ee, aklıma geldikçe açıklama kısımlarına bakabilirsiniz. Orada yazabilir, yazarım. Muhtemelen veya başka atla, konu atlamayı kısmı varsa yorumlarda yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Veya başka bildiğiniz uygulamalar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bütün hepsinin linklerini e, App Store'da varsa linklerini vermeye çalışacağım. Bakabilirsiniz yorumlardan. Yazabilirsiniz de. Uygulamayı tanıtmak olacak olursak e, bu ana uygulaması, yani bütün şeylerini vesaire burada tutuyor. E, bir de üstüne burada Open Game kısmı olduğu için e, şey kısmı açıyor. Mayın tarlası oyunu açıyor. Çoğu kişi biliyordur, biliyorsunuzdur zaten oyunu. Normal mayın tarlası. Genelde kimse bilmiyor aslında ama tıklayarak yapıyoruz. Onu da gösteririm birazcık bilmek isteyenler veya bilmeyenler olursa diye. Ufak bir şeyini gösteririm, mantığını. Oradan puan kasarak burada günlük olarak şeye geçiyor. Ve dediğim gibi uygulama linklerini de veririm. Bazılarında referansla girdiğiniz zaman ödüller oluyor. E, tabii bana özel bir şey değil. Arkadaşınızın varsa veya başka bir şey varsa e, oradan girip de referans ödüllerini alabilirsiniz. Mesela burada size welcome bonus olarak e, sıfır nokta on beş T R X ile başlatıyor. Veya Dogecoin de seçebiliyorsunuz burada. İki şeyi destekliyor bu uygulamada. Referansa girmeniz, kullanacaksanız daha iyi olur. Yani çoğunda, bazılarında ödeme aldım. Fakat bazılarında yeni kullandığım için tam detaylarını bilmiyor olabilirim. Bir öğrendikçe vesaire. İşte burada seçtiğim yoru şeyler, uygulamalar, yani ödemelerini yapacağını düşündüğüm ve araştırdığım kadarıyla yaptığını gördüğüm uygulamalar. O yüzden onları önceden tanıtmak istedim. Burada dediğim gibi şu an sadece şu kısımda, account kısmında cüzdan hesabınızı bağlayabilirsiniz. Dogecoin ve T R X şeyinizi. Burada Windows kısmında şöyle gündüz gibi çok az bir süreyle günlük çekim şeyleri gösteriyor. Dediğim gibi detayları atlayabilirim. Sorabilirsiniz veya gördüğüm zaman daha ileride bütün hepsinin paylaşımlarını yapmaya çalışırım açıklama kısımlarında. Burada Dogecoin çekimleri çok düşük. Yani mesela bir yetmiş beş, sıfır on altı kazandığımıza göre her gün şu anda çok kolay bir şekilde kasabiliyorsunuz. Aslında gördüğünüz gibi ben bunları çok fazla şey yapmadım. Ee, şuraya uygulamaya da geçelim. Şuradan diğer uygulamaya da indiriyor zaten. Detaylı şeylerini gö- gördüğünüz zaman size öğretecektir zaten ne yapmanız gerektiğini. Burada task offer'lar da var. Burada görevleri de yapabilirsiniz. Bu uygulama şu şekilde. Bir de şu kısımda My account kısmı bütün her şeyinizi görebilirsiniz. E-posta adresini doğrulamanız gerekiyor vesaire. Şuradan Open Game'e geçelim. Diğer oyunu açsın bize.
Mayın tarlası oyununu açıyor daha doğrusu. Burada gördüğünüz gibi on beş canımız oluyor. Skorumuz oluyor. Burada ne kadar fazla olduğuna göre şeyleri artıyor vesaire. Burada New Game dediğimiz zaman normal şeyini açıyor. Mesela burada açtığımız zaman şurada şu ortada seçtiğim karede şurada boşluk bir tane kare olduğunu söylüyor. Mayın tarlasının bir tane mayın olduğunu söylüyor. Şuraya bayrak koyuyoruz. Orada olduğu için şurada bir, bunun karesinin içi buradaki şu bayrak kısımda olduğu için şöyle vesaire. Bunun mantığı bu şekilde işliyor. Yani genelde çoğu kişi biliyordur zaten. Şu şekilde oynuyoruz bu oyunu. Böylelikle de puanını kasıyoruz veya böyle hızlı hızlı tıklayıp tıklayıp on beş geldiği zaman size bildirim gönderiyor on beş enerji dolduğu zaman böyle hızlı hızlı geçip reklamlar atıyor gördüğünüz gibi. Reklamlara ben geçelim. Şu şekilde uygulama gördüğünüz gibi. Tekrar New Game diyelim, hatta göstereyim. Şu şekilde hızlı hızlı yapabilirsiniz. Mesela hemen açıldı, iki K puan, iki bin puan kazanmış olduk. Tekrar reklam açtı. Reklamı geçelim hemen. Paylaşacağım uygulamanın çoğunda referans ödülleri oluyor. Olmayan da olanlar da var. Şu an hepsini şey yapamayacağım. Kendiniz araştırıp da referanslarla veya şeyle girebilirsiniz. Bazılarında dediğim gibi ödüller var. Referans ödülleri var. Referansla girmeniz daha şey olabilir. Bazılarında yok. Ben dediğim gibi bütün linklerde her şeyi vereceğim. Direkt uygulama linklerine veya gönderecektir. Buradan ikinci olarak şuradan da başlamak istiyorum. Faucet'larla. Bunlar da bir saatte bir size e, çark döndürerek puan kazıyor veya başka çeşitli işler yapıyorsunuz. Önce şurada şu dördü, eğer Bitcoin dördü üst dörtteki e, aynı şeye ait. Bunların hepsinden de e, aldım. Bir Binance hesabıma çekiyorum diren. Binance hesabımı çekiyorum. E, size yoksa Binance hesabınız e, oradan kullanıp girebilirsiniz. Linklerde vereceğim. Şu an bir şey kampanyası da var. Cadılar Bayramı olduğu için gibi. Oradan kayıtlı olabilirsiniz. Önce şunu uygulamayı açalım. Şu uygulama çok basit bir, hemen şurada saatte bir size çark veriyor. Şu şekilde. Girdiğiniz zaman döndürüyoruz. İki kere döndürme hakkınız var. Sonra reklam izleyerek uzatabiliyorsunuz da. Fakat kullandığım kadarıyla hiç bu yandaki en, en üst seviyede çıkmadı. Yani reklam izleseniz de sıfır sıfır kırk ikiye en fazla gördüm. Gördüğüm kadarıyla. O yüzden şu kısmı reklamsız izleyip hemen bir saatte bir alıp geçiyorum. Burada bonus claim'ler var. Ee, orada da reklam izleyip tek seferlik döndürüyor veya burada e, anket anlaşmaları vesaire var. Hepsi dördü de aynı şekilde tek tek tanıtmayacağım. E, yapımcıları farklı olanları tek tek göstereceğim. Mesela burada referral bonusu olarak burada bunların hepsini veririm dediğim gibi. Size bir ödülü oluyor şey alanlara. Size de bir ödülü oluyor. Mesela burada e, şöyle kısmını gösterelim.
Burada threshold ne kadar kaç tane olduğu zaman gönderme şeysi. Adresimizi şuraya Binance sistemimize yazıyoruz. Bazılarında e, minimum yatırma limiti olduğu zaman genelde bu sadece şu an paylaştığım sadece Litecoin'de var. Binance hesabına en fazla sıfır sıfır bir yatırmanız gerekiyor. Onun altına bir gönderme şeyi seçerseniz, eşiği seçerseniz hesabınıza geçmez. O yüzden onu şeyle yapmanız gerekiyor. Mesela burada Payment History'yi göstereyim. Burada iki kere aldığımı gösteriyor şu anda. İki kere bu biraz daha yavaş geliyor aslında. Diğerlerinde haftalık olarak geliyor genelde. Bize gönderiyorlar, geliyor. Bu da bu şekilde bir uygulama. Şöyle basit bir şekilde gösterebiliyoruz. Şöyle bir saatte bir şey yapıyor. Şurada, şunu da kapatalım. Sonra şurada Bitcoin Cash. Bu ikisi dediğim gibi Litecoin ve Bitcoin Cash'ler aynısı. Yapımcı yapıldı. Şurada Bitcoin Cash olanı açalım. Bu da bunların mantığı aynı şu an anlattıklarımın. Şu an mesela bu şekilde buradan biraz daha farklı bir şey kısmı sunuyor. Reklamla aynı şekilde gösteriyor gene. Hepsinde de ödeme aldım şu faucetlerden kısmından. Şöyle hemen yani reklam izi de burada yükseltebiliyor. Bu sona kadar gidebiliyor ama şu en üst ödülleri falan daha hiç almadım tabi. Gelmedi yani. Burada da aynı mantıklar. Hemen şuradan Litecoin'de dediğim gibi girdiğiniz zaman onları tekrar tekrar göstermiyorum. Video uzamasın o kadar fazla. Şurada Payment Threshold var. Oradan sıfır sıfır bir ayarlamanız lazım en az. Mesela bu en kolay çekiliyor. Genelde her hafta oluyor. Mesela burada da hesabımı şu an tam şey olarak açmamışım. Kayıt olduktan sonra burada şey yapıyor. Dediğim gibi şu an çok uygulama olduğu için hepsini detaylı anlatamıyorum. Yorumlarda sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Veya bildiğiniz veya anlatmadığım kısımlar olursa. Bu uygulamalarda bu şekildeydi şeyleri. Mantığı bu şekilde. Litecoin'de dediğim gibi minimum yatırma şeyleri oluyor. Binance sistemle veya yatırmayacaksanız tabii sorun olmaz ama burada mesela bu uygulamalar tamamen hepsi tek yapımcılığa ait. Burada Cloud Mining uygulaması hepsinden de veriyor. Yani Tron uygulamasından çekim yap yapmadım şu an. Hepsi yeni indirmiş sayılırım. E, çekim yapanları gördüm. O yüzden ben eklemek istedim bunları da. Şu şekilde girelim uygulamaya. Bunda giriş yaparken kayıt olacağınız zaman Google hesabınızla giriyorsunuz. Yani oturum açıyor. Size şey olarak telefon numarası istiyor. Yani farklı telefon numarası girdiğiniz zaman da çekim kısmında olduğu zaman size doğrulama isteyebilir. O yüzden telefon numarası girebilirsiniz. Veya şöyle bir şey de var. Akraba, eşinize, akrabanıza veya verecekseniz uygulamayı tek her cihazda bir tane kullanacağınız şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani eğer fiziksel cihazlarda birer, birer tane olacak şekilde verebilirsiniz. iPad ise onun için sorun yapmam ama cihazı farklı olması gerekiyor. O şekilde bir şeyleri de var.
Burada giriş yaptığınız zaman burada on iki saatte bir uygulamayı aktif ediyorsunuz. Ee, bütün linklerini vereceğim dediğim gibi. Google Play'de, App Store'da varsa onu da veririm. Bunlar şu anda Android kısmında kullanıyorum. Bu da bu kısımda geldiğiniz zaman burada bir buçuk saatte bir, doksan dakikada bir spin yaptırıyor. Bundan sonra bir tane reklam atıyor. O reklamı geldiği an kapattığınızda, Claim Now dedikten sonra kapattığınızda ödül zaten gelmiş oluyor. Reklam izlemek zorunda kalmıyorsunuz. Şöyle Get Reward diyelim. Mesela kaç tane geliyor. Mesela ben de yeni kullanmaya başladım bu uygulamayı. Şu an bunlardan hiç ödeme almadım. Çok detaylı bilmiyorum o yüzden. Ama ileride öğrendikçe açıklama kısmında veya bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Bu kısmına ben direkt geçebiliriz. Şöyle kapatalım. Tekrar uygulamaya gelelim. Şey kısmını anlatmaya çalışayım, başka bir detaylarını anlatmaya çalışayım. Hepsi, bir dördü hepsi de aynı. Bazılarında farklı şeyler var. Onları da göstereceğim. Mesela burada çok farklı bir şey yok dediğim gibi. Profil kısmında bilgileriniz var. Vesaire. Çok fazla bir şey yok. Burada sadece on iki saatte bir girip açıyorsunuz. Yani bir de şöyle bundan da bahsedeyim. Şu Bitcoin Cash'lerde bir saatte bir olduğu için şu Bitcoin Cash diğerlerinde bildirim atmıyor bir saatte bir. Bitcoin Cash ve Litecoin'de atıyordu. Litecoin'de de artık en son güncellemeyle atmıyor. Sanırım Android on iki güncellemesinden de olabilir tabi ama e, güncelleme atmıyorsa Bitcoin Cash'te en son güncelleme gelmeden önce e, bildirim geliyordu. Onun ben eski sürümünü kullan giriş yaparak e, eski sürüm uygulamasını indirerek e, bildirim atmasını devam ettirdim. Size de o sorun varsa ben yorum e, bir açıklama kısmında eski sürümünü de vereceğim. Yani bir, bir düşük sürümü aslında. Onu da vereceğim. Oradan onu indirip oradaki bildirim almaya devam edebilirsiniz. Bu sorundan müzdaripseniz yapabilirsiniz. Burada farklı olarak hepsinde aynı genelde mantık olarak. Shiba Coin'de farklı olarak sadece Türkçe desteği eklenmiş buraya. Bu uygulamada. Hemen giriş yapalım. Size güzel göstereyim ben. Gördüğünüz gibi Türkçe çeviri eklenmiş bu uygulamada. Anlatmaya çalışacağım bütün detaylarıyla. Anlatmaya çalışıyorum. Burada referansım vesaire gibi reklamlarla cloud mining yapıyor. Yani bir cihazınızı yormuyor kullandığım kadarıyla şu anda. Burada da aynı şekilde hepsinde dediğim gibi mesela önce e, cloud mining açmanızı bekliyor. on iki saatte bir açabilirsiniz. Açılıyor yani. Şöyle hemen şuradan şu şekilde on iki saatte bir geldiği zaman böyle hemen tıklıyorsunuz. Ufak bir miktarda da olsa da kripto paralar olduğu için ileride değerlenebilir veya değerlenmeyebilir. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece burada olduğu için topluyoruz. Ne o?
Videolarımı beğeniyorsanız da beğenmeyi ve hoşunuza gidiyorsa içeriklerim vesaire kanalıma da abone de olabilirsiniz. Bu şekilde. Farklı uygulamada bazı sorunlar olabiliyor. Farklı yerlere atıyor vesaire gibi durumlar oluyor. Uygulamalar bu şekilde. Ödeme yaptıklarını gördüm şahsen ama ödeme daha almadım. Alacağım zaman da paylaşma sizinle de paylaşırım. Şu anda başka anlatacağım kısmı var mı diye düşünüyorum. Uygulamalar hakkında. Şöyle çıkalım. Dediğim gibi uygulamada da gösterdim. Şu kısımda çeşitli şeyler. Bu Exchange kısmı sanırım yeni biri aralarından yeni çıkmıştı on sekiz Ekim'de gördüğüm kadarıyla. Ama birinde ödeme yapıyorsa da hepsi aynı yapımcı olduğu için ödeme yaptığını düşünüyorum şahsen buradakilerin. Tabii de ki de ben şey yaptıkça onun güncellemesini yaparım yorumlarda. Şu anda düşünüyorum. Başka anlatmadığım kısım olursa yorumlarda sorabilirsiniz dediğim gibi. Öyleyse başka anlatacağım bir, bir şey kalmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim herkese.